Belki iki on dört on iki bin yirmi üç. Belki tufan olur coşarım şimdi. İyiyi kötüden seçerim şimdi. Belki elek elek elerim sizi. Süzme bal eder süzerim sizi. Belki volkan olur lavlar yağdırır. Belki elim vurur sarsarım sizi. Belki harman eder savurur. Belki ayak vurur ezerim sizi. Belki çığlık olur yağarım gökten. Ahımı ateş eder yakarım sizi. Ben bir deli ozanım, ruhum yaralı. Ben Seyitler ocağının budala kartalı. Kuzeyi güneye çekerim şimdi. Ayı ve güneşi saklarım şimdi. Gündüzü geceye çalarım şimdi. Gözyaşlarımızı aşınıza katarım şimdi.